Teyze ya, onu bunu boş ver de. Senin bu rujun ne kadar gıcık ya.
Ne olmuş?
Rujunun rengi çok gıcık, hiç yakışmıyor rengi sana. O genç işi teyze.
Tövbe.
Rujun rujun.
Çok...
Evet. Çok cırtlak pembe.
Ya. Gıcık olma be.
Sen de güzel durmuyor teyze ya.
Of.
Onlar genç işi teyze ya.
Sıkıntıya sokuyorsun beni ha. Nasıl konuşun hakaret ediyorsun bana?
Ay ne olacak teyze? Konuşuruz teyze ya ya.
Nasıl konuşayım ya?
Ağlama ya.
Lütfen.
Teyze hakaret etmiyorum ya.
Ama sen böyle değilsin.
Ay teyze bunda ağlayacak ne var? Yakışmamış dedim sadece ya.
Bak sinirlendirme beni ha. Nasıl konuşuyorsun, hakaret ediyorsun bana.
Rujunla ilgili konuştum teyze.
Lütfen.
Bak rimellerin de akar sonra.
Hoştur yani, bana böyle şeyler konuşma. Utandırma beni şurada.
Bir dakika süreniz var. Kalkın teyzenizin rujunu silin.
Hayır, lütfen, lütfen. Ne demek lütfen ya, ben zevkime göre sürdüm.
Teyze. Bir dakika şundan kurtulalım.
Hayır, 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 niye siliyorsun ya?
Teyze lütfen ya silelim ya.
Oo. Lütfen ya, sinirlendirme beni, neden yapıyorsun?
Güzel olmamış.
Aa,
Tamamdır, yerinize geçebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Bir kere rüküş der misiniz hepiniz? Rüküş!
gerçekten mi? Çıkarım mı yani?
Ne pasta çörekmiş be. Giderim giderim diyorsun. Hiç mi pasta yemedin?
Hayır öyle değil ama ben çok şeyimdir yani.
Yiye yiye zaten kilo almışsın, Dubai'ye dönmüşsün teyze.
Ya sana ne, sana ne? Hayret bir şey.
Ne yemek ya? Allah Allah.
Bakın uyuz olacaksınız teyzenizin stokasına, kalkın o tokayı çıkartın kafasından.
Hiç Trabzonspor buraya getirdin beni. Nasıl geldim bilmiyorum. Nereye geliyorsun ya? Lütfen Mine, lütfen bak.
Bu ne böyle paket lastiği gibi?
Ne bu?
Bu ne böyle?
Aa, aa, ne yaptın ya?
Bu ne böyle?
Mine Hanım bin lira kazandınız bizden.
Diyorum ha.
Otur be şuraya.
Ben giderim ya.
Otur şuraya.
Böyle mi? Böyle mi çağırdın beni teyze teyze gel diye? Ay ben buradan nasıl geçeceğim şimdi?
Pis.
Aa, hakarete bak. Böyle hakaret görmedim hiçbir şeyle.
Aa, otur. Otur dedim sana.
Ay insanlara bakar mısın? Yaparım. Zevk benim değil mi? Zevk benim.
Hiç de yakışmıyor teyze.
Allah Allah.
Evet.
Zevk benim. Aynaya baktıktan sonra her şey güzel durur bende. Yeter ki insanı değiştirme.
Karnın olmuş. Kat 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 kat.
Allah Allah. Hadi.
Dubleks ev gibi.
Hayır. Hayret bir şey ya. Teyze yeğen demiyorlar bize. Arkadaş mısınız diyorlar. Nasıl konuşuyorsun?